Merhaba arkadaşlar. Yine kısa bir video atmak istedim. Antalya'da değişik bir akşam. Bir yağmur yağdı. İzmir'den Antalya'ya geldik. İzmir'in havası gibi oldu. Bir yağmur yağıyor, bir güneş açıyor. Bir hava kapanıyor, bir güneş açıyor. Bir şeyler oluyor. Aynı şu anki ülkemizin benim yaşımda olan ve benden küçük olan genç nesili olarak böyle ne yapsak bilemiyoruz. Hava da öyle oldu. Aynı. Almanya'dan arkadaşım yazmış. Yeni araba aldım kanka, nasıl oldu, nasıl araba diye fotoğraflarını atmış. Adam Mercedes almış. Diyor ki kanka araba nasıl? Yani kötü desem diyemezsin zaten. Yani biz burada adamın 3 ayda 5 ayda aldığı arabayı biz burada bütün gençliğimizi tüketerek çalışsak alamıyoruz. Ülkemizin büyük sorunu bu sanırım. Kazandığımız para nereye gidiyor biz de bilmiyoruz. Mutlu muyuz? Mutlu da değiliz. Böyle yaşıyoruz işte. Yani neden sonra diyorlar ki bu gençler bu ülkeden kaçmaya çalışıyor. Neden kaçmaya çalışalım? Adam 5 ay çalışıyor, son kasa Mercedes'e biniyor. Biz 5 ay çalışıyoruz, külüstür bir tane Şahin alamıyoruz. Yani ülkemizin ne yazık ki kötü bir acı ve kötü bir gerçeği. Ne diyeyim yani. Kanka dedim hayırlı olsun. Çok güzelmiş. Allah dedim inşallah dedim bize de nasip eder. Onu o kadar iyisini nasip etmese de yani Şahin Doğan'a da razı diyeceğim. Şahin Doğan da olmuş sana 200-300 milyar. Yani bir sene iki sene çalışsak, birikim yapsak falan, bir senede falan iki senede falan bir Şahin sahibi oluyoruz. Adamlar 5 ayda bir tane Mercedes alıyor kendine. Yani benim şu anki yaşım 30'a yaklaşıyorum. Ne yazık ki bu yaşa kadar sahip olduğum araba sayısı en fazla bir elin 5 parmağına geçmiyor. Adamlar 23-24 yaşında 10 tane 15 tane araba sahibi oldular ya. Yani sonra diyorlar ki bu gençler neden yurt dışına kaçmak istiyor? Araba en kısa örneği yani. Bir araba sahibi olamıyoruz yani. Oh, vallahi içler acısı bir durumdayız arkadaşlar. Yani İnşallah bu ekonomi düzelir ama hiç düzeleceğe de benzemiyor. En azından Antalya'da hava ruh halimiz gibi karma karışık. Bir güneş açıyor, bir kapatıyor. Ne olacağı belli değil. Aynı gençliğimiz gibi.